ABD Dışişleri Bakanlığı Kongreye sunduğu ve hassas olarak belirttiği bir raporunda ABD yönetiminin Çin'in Uygurlara yönelik insan hakları ihlallerine karşı baskısını arttıracağını ve zorla çalıştırmayı sonlandıracağını söyledi. Rapora göre konu G7 ülkeleri ve özel şirketlerle yapılacak toplantılarda gündeme getirilecek. Raporda ABD hükümeti Doğu Türkistan'daki zorla çalıştırmayla mücadele etmek için tüm kaynaklarını ve yetkilerini kullanacak ifadelerine yer verildi. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiserliği Sözcüsü Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiseri Michelle Bachelet'in bu ayın sonlarında Çin'i ziyaret edeceğini ve uluslararası toplumun uzun süredir beklediği Doğu Türkistan ziyaretini de kapsamlı bir şekilde gerçekleştireceğini açıkladı. Reuters'a verilen demeçte hazırlık ekibinin Çin'in Guangzhou şehrinde olduğunu ve Yüksek Komiser Bachelet'le 5 kişilik ekibinin ziyareti için ön hazırlıkların başladığını, ziyaretin ay sonundan önce gerçekleşebileceğini söyledi. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü düzenlediği olağan basın toplantısında yine Çin'in Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiseri Bachelet'in ziyaretini memnuniyetle karşılayacağını ve herhangi bir cezai soruşturmayı kabul etmeyeceğini tekrarlayan konuşmalar yaptı. Tüm dünya pandemide açılma sürecine girerken tepkilere rağmen sıfır Covid politikasından vazgeçmeyen Çin'de katı önlemler geri dönüyor. Çin Ulusal Göç İdaresi pasaport gibi seyahat belgelerinin düzenlenmesi konusundaki inceleme sürecini sıkılaştıracağını ve ülkeden ayrılmak isteyenlere kesinlikle sınırlama getireceğini duyurdu. Ayrıca Çin artan koronavirüs salgını nedeniyle 2023 Asya Kupası ev sahipliğinden çekildiğini açıkladı. Dünya Sağlık Örgütü geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada Çin'in sıfır koronavirüs stratejisinin sürdürülebilir olmadığını belirtmişti. Japonya Genelkurmay Başkanı Yamazaki Koji, ülkesi yakınlarında seyreden Çin'e ait uçak gemisinde savaş jetlerinin iniş kalkış faaliyetinin güvenlik kaygısına neden olduğunu vurguladı. Faaliyetlerini güvenlik kaygısı olarak nitelediği Liaoning uçak gemisinin 12 Mayıs'a dek bölgede kaldığını belirten Yamazaki, Japonya'nın güneybatısıyla Tayvan yakınlarına seyreden Çin donanmasının faaliyetlerini ciddiye aldıklarını söyledi. Hindistan gıda güvenliği açısından tehdit olarak gördüğü buğday ihracatını yasakladı. Hindistan resmi gazetesinde buğday ihracatına yönelik değişiklik yayımlandı. Avrupa'nın tahıl ambarı olarak bilinen Ukrayna'nın Rusya tarafından saldırıya uğraması buğday fiyatlarını 14 yılın en yüksek seviyesine çıkarırken Ukrayna depolarında yaklaşık 40 milyon ton tahıl ihraç edilmeyi bekliyor.
Birleşik Arap Emirlikleri'nin hayatını kaybeden Devlet Başkanı Şeyh Halife bin Zayed El Nahyan'ın yerine Abu Dhabi Veliaht Prensi Şeyh Muhammed bin Zayed El Nahyan yeni devlet başkanı olarak seçildi. Kazakistan Enerji Bakanı Bolat Akçulakov, Mersin'in Gülnar ilçesinde yapımı devam eden Akkuyu Nükleer Santrali'nin inşaat sahasını gezdi.